Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Bir Dünya Oyuncağa hoş geldiniz. Bugün sizlerle rengarenk dondurma oyunu oynayacağız. Dondurma kaplarım nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi? Evet, bu dondurma kaplarını bana Poyraz ve Ceylin hazırladı. Bazı paketlerin içinde de oyuncaklar olduğunu söylediler. Ama bir tanesinde de bir sürpriz olduğunu söylediler. Oyuncak mı, hediye paketi mi, ne olduğunu bilmiyorum. Hiç tüyo vermediler arkadaşlar. Sadece açarken dikkatli ol dediler. Allah Allah, ne olabilir acaba bu? Acaba hangisinde? Dört tane dondurma külahım var. Ve her birinde üçer top rengarenk dondurmalar var. İçinden ne çıkacak gerçekten çok merak ediyorum. Ben dondurmalarımın içinden saklanmış sürprizleri bulma oyunu oynarken iki tane de izleyicim olacak. Evet, bu videoda iki misafirim var arkadaşlar. Biri Chelsea, diğeri Jessica Cake. İkisi de çok tatlı değil mi? Çok minikler. Onlar için de böyle minik dondurmalar hazırlamışlar. Poyraz ve Ceylin'e teşekkür ediyorum. Acaba sürpriz hangi rengin içinde? Ya da şu sürpriz paketleri çok merak ediyorum. Onlar hangi rengin içinde? Aa, birkaç tane de boş var demişlerdi değil mi? Evet arkadaşlar, şimdi aklıma geldi. Birkaç tane de boş varmış, yani boş hamur. İçinde hiçbir şey yokmuş. Evet arkadaşlar, bu oyunu birlikte oynayalım mı? Ne dersiniz? Evet, videonun başında ben daha hamurları bozmadan, içinde ne var ne yok görmeden önce kendinize hemen bir kap seçin. Yeşil kap, sarı kap, mor kap ve pembe kap. Bakalım en çok hediye ya da en güzel hediye kime çıkacak? Hadi o zaman hep birlikte şansımızı deniyoruz. Ee, önce ben seçiyorum. Hmm, hangisini seçsem? Ben bunu seçiyorum arkadaşlar. Evet, bu harika görünüyor. Siz hangisini seçiyorsunuz? Videonun başında burada durdurun, yorumlara yazın. Sonra tekrar yorumunuzu yapın. Ve videonun sonunda bakalım kime neler çıkmış. Ama o sürprizi çok merak ediyorum. Bakalım o sürpriz hangimize çıkacak? Chelsea ve Jessica Cake dondurmalarını yalamaya başlarken ben de artık dondurmaların içinde saklı olan sürprizleri aramaya başlıyorum. Evet, ilk olarak pembe kaptan başlayalım. Bakın, dondurma külahı renginde harika bir kap. Arkadaşlar, beyaz top dondurmamın içindeki sürprizi gördüğüm gibi. Hadi birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, işte bakın, Cici Bicilerin dördüncü sezona ait olduğunu düşündüğüm iki tane meyve. Ben bu Cici Bicilerin isimlerini unuttum arkadaşlar. Yorumlarda bana hatırlatırsanız çok mutlu olurum. Sizce sürpriz bu muydu arkadaşlar? Bakalım videonun sonunda göreceğiz. Bakalım bunun içinde de bir şey var mı? Çilekli dondurmamın içinden de iki tane Cici Bici ayakkabısı çıktı. Bunlar da sanırım üçüncü ve dördüncü sezona ait Cici Biciler. Bir babet ve bir topuklu ayakkabı. Onlara bakıp da gülümsememek mümkün değil. Evet, yine isimlerini unuttuğum için yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, şimdi de böğürtlenli dondurmamı açıyorum.
Evet, bakın burada da bir şey var. Aa, bu bir sırt çantası gibi. Evet. Bu beşinci sezon cicibicilerden. İkinci sezon, üçüncü sezon ve dördüncü sezon cicibicileri hep açmıştım. Ama beşinci sezondan cicibicileri ilk kez açıyorum. Bundan Barbie'ye harika bir sırt çantası yapabilirim. Hadi açıp bakalım içinde ne varmış. Sarı bir poşet. İçinden bakalım nasıl bir cicibici çıkacak. Wow! Harika. Ben galiba bunun ismini biliyorum. İsmi Şıngırdak Tef arkadaşlar. Pembe renkli dondurma kabını seçen arkadaşlarımın sürprizleri işte bunlar. beş tane cici bici. Evet arkadaşlar, çok heyecanlıyım. Acaba sürpriz hangi dondurma kabının içinde? Şimdi de mor renkli dondurma kabını seçiyorum. Vanilyalı dondurmanın içi boş çıktı. O zaman ne yapıyorum? Yaban mersinli dondurmayı bakıyorum ama bu da mı boş? Evet. Bu da boş arkadaşlar. Vanilyalı dondurma boş çıktı. Yaban mersinli de boş çıktı. Bakalım turuncuda bir şey var mı? Galiba bunun içinde bir şey var arkadaşlar. Evet, burada bir şey var. Aa. Ay. Ay çocuklar ya. Evet. Evet, sürpriz buymuş işte. Korkacağımı biliyorlar ya. Ama neyse ki siz vardınız arkadaşlar. Çok da fazla korkmadım. Ne kadar garip bir böcek değil mi arkadaşlar? Bakın. Gergedan gibi bir burnu var. Bu nasıl bir böcek çeşidi acaba arkadaşlar? Bakın. Ay gerçek gibi bu arkadaşlar. Evet, normalde haberim yokken bunu benim önüme koysalar korkarım. Sürprizleri demek ki buymuş. Çünkü ilk dondurma kabımızdan anlaşıldığı gibi evet, sakladıkları oyuncaklar cici bici oyuncaklarıymış. Evet arkadaşlar, mor kabı seçen arkadaşlarımız var mı? İşte mor kabı seçen arkadaşımızın sürprizi bu. Ve şimdi sarı dondurma kabıyla devam ediyorum. Önce pembeden başlayacağım. Yani vişneli dondurma. Evet, yine bir sırt çantası. Bakın. Harika. Evet, yine sarı bir poşet. İlk paketimin içinden şıngırdak tef çıkmıştı. Bakalım bu neymiş? Bu bir küvet arkadaşlar. Küvetin içi köpüklerle dolmuş. Evet arkadaşlar, ben bunun da ismini biliyorum. Bobo küvet bunun ismi. Bir de bunun beyazı var. Onun ismi de köpürt küvet. Acaba şimdi hangi dondurmamla devam etsem? Limonlu mu yoksa naneli mi? Evet, naneli ile devam ediyorum. Evet arkadaşlar, naneli dondurmamın içinden iki tane eski sezona ait cici bici çıktı. Bunların bir tanesi sarı olan makaron, diğeri de Popet'in patlamış mısırı. Ve şimdi de limonlu kekimin içinde ne varmış bakalım.
Evet arkadaşlar, bunu hatırlıyorum. Bu da dördüncü sezona ait. Daha önce bana bundan iki tane çıktı arkadaşlar. Evet, sevdiğim bir cici biciydi ama iki tane çıkmasına hiç gerek yoktu. Sarı renkli dondurma kabını seçen arkadaşlarım var mı? Eğer varsa bu sürprizler de onlar için. Ve işte son dondurma kabım. Bakalım içinde neler var ya da neler yok. Evet, yeşil renkli kabı ben kendime seçmiştim. Başka seçenleriniz var mı arkadaşlar? Hadi o zaman bakalım içinden neler çıkacak. Önce fıstıklıdan başlıyorum. Fıstıklı dondurmam boşmuş arkadaşlar. Ve şimdi de portakallı dondurmamla devam ediyorum. Oo, yine bir çanta. Beşinci sezona ait üçüncü çantayı açacağım. Bakalım içinden hangi cici bici çıkacak. Wow, yine bir tef. Evet arkadaşlar, bu da bir tef. Evet arkadaşlar, yaygın cici bicilerden çıstak tef. Evet, vişneli dondurmamın içinden bakalım ne çıkacak. Evet, yine beşinci sezona ait harika bir sırt çantası. Bakın bize göz kırpmış. üç tane daha beşinci sezona ait çanta açmıştım. Ve hepsi de yaygın cicibicilerdendi. Umarım bunun içinden sınırlı sayıdaki cicibicilerden çıkar. Bakalım bu neymiş? Evet arkadaşlar, bu cicibici tatlış reyonundan reçelli kruvasan. Aynı zamanda kalemimize takıp kalem süsü olarak da kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, benim gibi yeşil renkli kabı seçenler için sürprizler bunlardı. Evet arkadaşlar, bakın dondurmanın içinden çıkan sürprize cheesecake'le oldukça iyi anlaşıyor gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, bu videomda rengarenk dondurmaların içine saklanmış cicibicileri bulduk. Hepimiz birer renk dondurma kabı seçtik. Ve içinden neler çıkacak heyecanla bekledik. Çıkanlara baktık, inceledik, isimlerini söyledik. Bilmediklerimin isimlerini sizler yorumlara yazacaksınız ve ben de öğrenmiş olacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz aşağıdaki beğen butonuna tıklamayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videomu Facebook, Instagram, Twitter gibi kendi sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.